Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde bu hafta 5 artı 1 bilen çıkmadı. Bu hafta 2, 4, 7, 12, 21 artı 10 çıktı. Bunun aynısını yazmış olsaydınız 1 artı 1'i yakalayabilirdiniz. Buradaki sayıyı değiştirmiş olsaydınız 6'yı 7 yapmış olsaydınız bile. Bakın burada 8 var gördünüz bakın bir rakamdan. Hatta şu türlü bakın. 8'den 7 yapmış olsaydınız bir rakam aşağı yapmış olsaydınız. 6 ile 4 yapmış olsaydınız 2 sayı aşağıya 3 artı 1'i belki de yakalayabilirsiniz bakın. Burada zaten 1 artı 1 12 ile zaten denk gelmiş gördüğünüz gibi. Bakın 2'yi zaten burada yazmışık gördüğünüz gibi. 4 bile burada yazmışık gördüğünüz gibi. Bakın 4'leri bile burada, bakın burada bile çarpmışık gördüğünüz gibi. Bakın 4, 12. Bakın 21 yazmış olsaydınız buradaki sayıyı bile yine 3 tane sayı yakalayabilirdiniz. Bakın buradaki sayı 12'yi değiştirmiş olsaydınız 20 yine 21 yapmış olsaydınız yine burada da 3 tane sayıyı yakalayabilirdiniz. Burada da zaten 1 artı 1'i zaten yakalanmış gördüğünüz gibi. Bu sistem türünden oynamış olsaydınız zaten 3 artı 1'i yakalayabilirdiniz. Çünkü artı tam denk gelmiş oluyor. Ve bu türlü sistemden oynamış olsaydınız böyle 4, 10, 11, 12 ve 20 sisteminden oynamış olsaydınız 4. Bu sistemden de yine oynamış olsaydınız yine 4. Ve bu sistem türünden de oynamış olsaydınız yine 4. Biz de bu hafta çok yakın olarak 4'ü kaçırdık biz de bakın. Bakın 2'yi bildik. 8 gördüğünüz gibi 7 çıktı. 13, 12 çıktı gördüğünüz gibi bir rakamdan. 22, 21 çıktı gördüğünüz gibi. Bakın burada 3 tane sayıyı bu türlü birer sayıyla kaçırdık yani. Yani bu sayıyı birer sayı aşağıya oynamış olsaydık burada 4 tane yakalayacaktık. Bakın 8, 7 çıktı bir rakam. 13 yine bir sayı fazla 12. 22 yine bir sayı fazla 21 gördüğünüz gibi. Yani buradaki sayıyı bile değiştirmemiş olsaydık zaten. Çünkü 2'nin çıkacağını biliyorduk bakın. 2 burada yazmışık. 2 burada yazmışık bakın. Burada da bile 2 yazmışık gördüğünüz gibi bakın. Her tarafta zaten bakın burada 2, 3 tane yerde zaten 2'yi biz zaten çarpmışık bakın. 21 sayısını zaten burada yazmışık bakın. 2, 21 burada yazmışık gördüğünüz gibi. Bakın 10 yazmış olsaydık artıyı 2 artı 1 buradan yakalamış olacaktık. Ama burada da gördüğünüz gibi en yakın olarak burada kaçırmışık gördüğünüz gibi. Birer sayı aşağıya doğru oynamış olsaydık sadece 2'yi bırakmış olsaydık 4 tane sayıyı yakalamış olacaktık biz de yani. İşte gördüğünüz gibi çoğunu kez bakın burada bile bakın 1. Gördüğünüz gibi 2 yazmış olsaydık tutuyordu. 12 bakın 22 21 gördüğünüz gibi. Bakın burada bile kaçırmışık gördüğünüz gibi. İşte biz bile bu sayının üzerinden oynama şekli yapmıştık. Ama yine de bu hafta gördüğünüz gibi bakın burada da bakın 2 sate yazmışık gördüğünüz gibi. 10 2 rakam. 22 bir aşağı oynamış olsa yine 3 tane sayı yakalayabilirdiniz yani. Siz bile yani. Onun için diyoruz ki bakın yani bizim oynadığımız sayılar genellikle kaçıyor. Biz bile bu sayının üzerinden oynama şekli yapıyoruz yani. Bakın burada bile 14. 2 sayı düşmüş olsan 12.
22 bakın. 22 bir sayı aşağı düşmüş olsan yine 21 sayısı. Yani burada yine 3 tane sayıyı yakalayabilirdiniz yani. Bakın buradaki bile, bakın buradaki bile, bakın burada 8 7 7 yazmış olsaydın veya 6'yı 4 yazmış olsaydın, 2 sayı düşmüş olsaydın. Bakın 3 sayıya kadar genellikle fazla çıkmıyor gördüğünüz gibi. Yani bunun aynısını oynayanlar zaten 1 artı 1'i zaten yakalamış olurlar. Yani bakın gördüğünüz gibi çoğu yerlerde 4 12 vermişik. Bakın burada 21 bir sayıyı değiştirmiş olsan yine 3. Buradaki sayıyı bile 22 21 yapmış olsan, 13 12 yapmış olsan bile yine 3 tane sayı yakalayabilirsiniz işte. Bakın biz bile o sayının üzerinden oynadık yani. Gördüğünüz bakın 2 21'i bile yazmışık biz burada bile gördüğünüz gibi. Burada bakın 8 bir sayı fazla, 13 bir sayı fazla, 22 bir sayı fazla gördüğünüz gibi. İşte bu hafta 2'de kaldık yani. Şimdi gelelim yazmayın şekline bakın. Bu hafta yazmayın şekli tam %100 tutmuş. Bakın birinci sayıya 8 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 2 ile ilgili rakam çıkmış. İkinci sayıya 2 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 4 çıkmış gördüğünüz gibi. Üçüncü rakama 4 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 7 ile ilgili rakam çıkmış. Burada dördüncü rakama 0 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 2 ile ilgili rakam çıkmış ve son rakama da 6 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 1 ile ilgili rakam çıkmış. Artısını 4 yazmayın demiştik. 14 veya 4 10 çıkmış gördüğünüz gibi. Yazmayın şekli bu hafta tam %100 satır tutmuş gördüğünüz gibi. Hani bakın burada yine de dediğimiz gibi bakın bazı sayılar tutuyor demiştik. Bakın 4 gördüğünüz gibi bakın. Bu sayının içinde tutuyor demiştik. Bakın gördüğünüz gibi 4 sate gördüğünüz gibi çıkmış sate gördüğünüz gibi. Bakın gördüğünüz gibi 4 çıkmış. İşte bu şifrenin içindekiler bazen sizlere demiştik tutabiliyor diye demiştik gördüğünüz gibi. İşte bakın artı 6 4 daha 10. Bakın 6 4 daha 10. Bakın her taraftan 10 çakıyor çünkü biz bakın 10 sate burada sate yazmışık gördüğünüz gibi. Ama kendimiz de hep neredeyse gördüğünüz gibi bir artırarak burada 11 olarak yaptık bakın. Keşke burada 10 yapmış olsaydık veya değiştirmemiş olsaydım. Burada da belki de biz de yakalayacaktık. Bakın 11 bakın. Burada da yine ben 10 demiş olsaydım 2 artı 1 yakalamış olacaktık yani. Bakın 2 21 satı diyor yani. İşte biz de bile o sayıların üzerinden birer sayı değiştirdik. Keşke o sayıyı artısını değiştirmemiş olsaydık. Burada da 2 artı 1'imizi yakalamış olacaktık. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Yeni formülümüzde arkadaşlar çıkardığımız sayılar 5, 9, 15, 23, 31 artı 9, 3, 13, 17, 22, 32 artı 2, 7, 10, 21, 24, 28 ve artı 5, 2, 14, 26, 31, 33 artı 4, 1, 9, 12, 24, 31 ve artı 3 olarak çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre yaptık. Bu haftada en çok ondan sonra çıkan artı kısımları 2, 3, 5, 4, 9, 6, 11 ve 13.
Gelelim şimdi bu haftaki yazmayacağımız rakamlara. Gördüğünüz gibi geçen hafta dediğimizin %100'ü tutmuştu gördüğünüz gibi. Geçen haftada %80'di. Bu hafta gördüğünüz gibi %100 oldu. İnşallah bu hafta da yine %100'ü tutar yazmayın şekli. Birinci sayıya 8 ile ilgili rakam yazmayın. Birinci sayıya 8'i koymayın demek istiyoruz. İkinci sayıya 6 ile ilgili rakam yazmayın. Yani 6'yı koymayın. 16 sayısını da koymayın. Üçüncü sayıya da 3 ile ilgili rakam yazmayın. 13'ü veya 23'ü. Dördüncü sayıya 8 ile ilgili rakam yazmayın. 18 veya 28'i. Ve beşinci sayıya da 9 ile ilgili rakam yazmayın. Sonunu 29'da bitmeyin. Artıya gelince de artısını 0 ile ilgili rakam yazmayın. Yani artıyı 10 yazmayın. Biz de burada yazmadık ve sizlere bir tanesini örnek sunacağım. Bakın buradaki sayılar bile tutabiliyor gördüğünüz gibi. Biz bile buradaki sayıları yine buradaki sayıları yazıyoruz yani. Bakın 5 sayısını buradan aldık. 9 sayısını da buradan aldık. 15 sayısını da 12, 3 ile 15 böylemesine bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada 23 rakamından 21, 2 daha 23 bakın. Burada bile 23 çakıyor yani. Gördüğünüz gibi her taraftan. Gelelim burada 31 rakamından 21, 21, 10 daha 31. Bakın buradaki artıyla da kullanabilirsiniz sayıyı. Bakın ben o türlü kullandım. Gelelim burada 9 sayısına, 9'u da buradan aldık bakın artı olarak. Bazen buradaki artılar da tutabiliyor. Bazen de normal sayıyla da tutabiliyor. Ben de artı 9'u bu şekil yazdık. Siz de bu sayıların üzerinden değiştirerek yine oynamanızı tavsiye ediyorum. Bazı rakamları aynı bırakmak şartıyla iki tanesini aynı bırak, diğer rakamın bir alt geç veya öteki sayının bir üst geç, yani bir sayı fazla artır yani. Diyelim bu 24 ise 25 yap veya 31 ise bunu 32 yap. Ama burada toplama şeklinde denk gelip gelmediğini de tabii ki kontrol etmeniz gerekiyor yani. Şimdi gelelim örneğin bir sistemden yapacaksanız nasıl yapacağınızı da gösterelim. Diyelim ki örneğin bu sistemden oynuyorsun, nasıl oynayacaksın? Bir ne demek? 1'den 9'a kadar bir rakam oluştur demek. Örneğin iki sayısını ben bir daha yazabilir miyim? Yazabilirsin. Geleceksin buradan 10'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. 10'dan da 19'a kadar geçerli bu. Örneğin 9, 3 daha 12. 12'yi ben bir daha yazabilir miyim ikinci rakama? Yazabilirsin. Geleceksin buradan 20'den itibaren bir sayı oluşturacaksın. 28'e kadar geçerli bu. 19, 5 daha 24. 24'ü ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. 23 yazamazsınız. Geleceksin buradan bir daha 21'den itibaren. Örneğin 19, 10 daha 29. Bakın böyle toplama şekli bile yapabilirsiniz yani. 29 sayısını ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz buraya. Geleceksiniz burada son sayıdan 30'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. 21, 10 daha 31. Bu türlü bir toplama şekli yaptım örneğin. 31 sayısını ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Artıya gelince de bakın artılar buradan bile çıkabiliyor bazen. Böyle toplama şeklinde de denk gelebiliyor. Bakın 9, 2 daha 11. Bakın örneğin 11 bile çıkabilir yani. 9, 2 daha 11 veya 3, 5 veya 9. Veya artılar 4 çıkıyor bazen, 2 çıkıyor. Buradaki sayılarda bile illaki bazen artık olabiliyor yani. Bunu da hatırlatmış olayım. Ve dediğimiz gibi genellikle böyle çapraz toplama şeklini daha çok kullanarak böylemesine yapmanızı tavsiye ediyoruz. Genellikle böyle çapraz toplama şekli daha çok denk geliyor. Bakın böylemesine çapraz. Bazen böyle çapraz denk geliyor. İşte bizim yazdığımız sayılar bazen bir tanesi burada oluyor, biri burada oluyor. Veya bazen oluyor ki biri burada oluyor veya biri burada oluyor. Yani bu sayıların üzerinden karışık şekillerle de yapmanızı tavsiye ediyoruz. Artıları da karışık şekillerle de yapabilirsiniz genellikle gördüğünüz gibi. Biz bile kendi oynadığımız sayılarda bile bakın burada gördüğünüz gibi birer sayıyla kaçırmışık gördüğünüz gibi bakın. 22, 21 çıktı, 13, 12 çıktı, 8, 7 çıktı, 2 satı doğru. 4'ü burada çok yakın kaçırmışık bakın. Burada da gördüğünüz gibi 2, 21'i burada satı yazmışık. Ve burada da 11 yazmışık. Artı 10 yazmış olsaydık 2 artı 1 bilmiş olacaktık burada da. Burada da bakın 13 satı 3 sayı fazla yazmışık satı artıyı. İşte biz ne diyoruz? Bizim oynadığımız sayılarda biz bile kendimiz bile bu sayıların üzerinden bir tekrar oynama şekli yapıyoruz. Veya bazı kolonlarda da bu şekil böyle karıştırarak da yazıyoruz. Yani buradaki oynadığımız kolonları da kendi oynadığımız sayıları da buradaki sayıları da aynı bu şekil dediğimiz gibi buradan alıyoruz, buradan alıyoruz, buradan alıyoruz ve buradan alıyoruz. Böyle karışık şekillerde yapıyoruz yani bu kuponları, aynı bu yaptığımız kuponları. İşte bazen de birer sayı aşağı doğru oynuyoruz. Bakın bu sayıyı birer sayı aşağı oynamamış olsaydık burada belki de 4 tane tutacaktı. 2 sate bakın her tarafta 2 yazmışık gördüğünüz gibi. Bakın 2 2 her tarafta sate vermişik sate. Keşke buradaki sayıyı 7 sayısını ve 13 sayısını 12 yapmış olsaydık. 22'de 21 şeklinde yapmış olsaydık belki burada da 4 tane sayı yakalayacaktık. Bu hafta çok kötü kaçırdık yani. Ama yine de 1 artı 1'i sateke buradaki oynadığımız şeyimizde 1 artı 1 sate denk gelmiş. O da 3 artı 1'i kaçırmış gördüğünüz gibi birer ikişer rakamlarla. İşte buradaki sistem türlerine göre yapıp bakın bu sistem türlerine göre yapıp ve yazmayın şekillerine de uymanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi geçen hafta dediğimizin zaten %100'ü satı tutmuştu. Ve diyelim ki oynayacaksan diyelim ki 7, 13, 15 böyle üçünü buradan al örneğin. Sonra diyelim ki 26, 31 böyle karışık şekillerle yap. Bir de oynadığında diyelim ki örneğin 5, 13, 17 veya 24. Ondan sonra diyelim ki 24, 33 böyle oynamaya çalış yani. 5 tane böyle seçmeye çalış yani. 3 tanesini buradan al, 2 tanesini böylemesine karışık yap. Bir de oynadığında diyelim ki 2, 12, 15, 22 veya 28. Böyle bu sayılarla karışık şekillerle yap ve sistem şekillerine göre yap. Ve bazı sayıları aynı bırakmak şartıyla da bu şekil yap. Örneğin 7, 10 aynı bırak. 20 bu sayıyı bir sayı artır veya bu sayıyı bir aşağı düş veya 28'i örneğin bir aşağıya düş. Bu şekilde yap. 23, 13 veya aynı bırak. 17, 16 yap. Ya 22, 23 yap veya 32, 31 yap. Veya artı diyelim ki aynı bırak veya bir sayı artır. Yani bu şekillerle yapmanızı tavsiye ediyoruz yani. İşte biz bile o sayıların üzerinden işte tekrar oynama şekli yapıyoruz ama bu hafta gördüğünüz gibi çok yakın olarak 4'ü kaçırdık. 8'i 7 yapmış olsaydık, 13'ü 12 yapmış olsaydık ve 22'yi 21 yapmış olsaydık tutacaktı. Burada da artı 11 yapmıştık. Gördüğünüz gibi 2 21'i burada bilmiştik ama artı 10 yapmış olsaydık 2 artı 1 yakalamış olacaktık. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar bu sayıları karışık şekillerle yapın ve yazmayın şeklini bozmayacak şekilde ve tüm sistem şekillerine göre yapmanızı tavsiye ediyoruz. Haftaya yeni şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.